Büyük İslam alimi, muhterem hocamız, merhum Ahmet Vanlıoğlu hocamızın ve merhume Melek Tiryaki hanımefendi annemizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Kıymetli cemaatimiz, muhterem hocamız Ahmet Vanlıoğlu hocamızın cenaze namazını İstanbul vaizlerimizden kıymetli evladı Muhammet Masum Vanlıoğlu hocamız kıldıracaklar. Akabinde tezkiye konuşmalarını Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş hocamız yapacaklardır. Değerli müminler, cenaze namazı dört tekbirle eda edilen, dua niyetiyle kılınan bir namaz olup, birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Tenaük ibaresiyle beraber okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik salavat-ı şerifelerini, üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus duayı bilenler bu duayı, bilmeyenler dua niyeti ile Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam verip namazımızı eda etmiş olacağız. Cenab-ı Hak şimdiden kabul eylesin. Cenaze namazı için hep beraber niyet ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır bulunan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Merhume annemiz Melek Tiryaki hanımefendinin cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş hocamız kıldıracaktır.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme agfir li hayyina. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için El Fatiha. Muhterem Müslümanlar, şu anda musallada bulunan merhum ve merhume büyüklerimizin namazlarını kıldık. Rabbim kabul eylesin.
Ahmet Vanlıoğlu hocamızı bir talebesi olarak uzun zamandan beri takip eden birisi olarak kürsülerin hatibi, mihrapların imamı, okullarda yıllarca İmam Hatip okullarında öğretmenlik yapan, dini mübini İslam'ı en güzel bir şekilde anlatmaya, takdim etmeye çalışan bir hocamız olarak tanıyoruz. Benim mezun olduğum İmam Hatip'te de öğretmenlik yaptı. Hocamızı tabi ismini duyunca hemen aklımıza şu ayeti kerime geliyor. Estaizu billah. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. İşte en güzel mücadele yolu budur. İmam Hatip'te okurken öğretmenlerimiz, hocalarımız bize onu örnek verirlerdi. Onun gibi konuşun, onun gibi hatip olun derlerdi. Biz de İlahiyat Fakültesinde hoca olduk. Hitabet derslerinde birinci sırada hocamızı örnek verirdik. Tabii bir de şu hadisi şerif hemen aklımıza geliyor. Üç insan vardır ki onlar ölse de amel defterleri kapanmaz. Sadakayı cariye sahibi insanlar, ilminden istifade edilen kimseler, alimler, bir de hayırlı evlat yetiştirmiş kimseler. Ben hocamızda bu üç unsurun da olduğunu düşünüyorum. Ömrünü sadakayı cariye için geçirdi. Yaptırdığı Kur'an kursları, camiler bunun şahidi. Yetiştirdiği talebeler, ilminden istifade eden binlerce insan var. Hepsi onun şahidi ve kürsüleri emanet bıraktı, bıraktığı hocalardan birisi de işte hemen burada yanımızda, onu yerine vaiz olarak yetiştirdi. İnşallah bundan sonra evladı Masum hocamız ve onun gibi nice hocalarımız, Ahmet Vanlıoğlu hocamızı hepimiz örnek alacağız. Etkili konuşmamızla milletimizi irşad etmeye çalışacağız inşallah. Bütün imamlarımızı, vaizlerimize yapmış olduğumuz derslerde de yine hocamızın sesini dinletiyoruz. Bedeni gidiyor ama sesi bugün kalıyor. Onun sesinden vaazlarını herkes dinlesin, hocalarımız dinlesin, örnek alsınlar inşallah. Şimdi Hem Ahmet Vanlıoğlu hocamızla ilgili hem de Melek Tiryaki hanımefendi ile ilgili tezkiye için hepinize soruyorum. Hali hayatında nasıl bilirdiniz merhum ve merhumeyi? Mümin kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendilerine haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, muhterem Cumhurbaşkanımız yanımızda, aramızda, hocamızla uzun yıllar süren hukuku olduğunu biliyorum. Onun da duygularını e, almamızın faydalı olacağını düşünüyorum ve kendisine mikrofonu arz ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, saygıdeğer hocalarım, öncelikle şu anda musallada ebedi aleme uğurlayacağımız muhterem hocamız Ahmet Vanlıoğlu'nun huzurunda az önce Diyanet İşleri Başkanımız söylenmesi gerekenleri en güzel şekliyle ifade ettiler. Gerçekten Vanlıoğlu hocamız kürsüde olsun, mihrapta olsun her şeyiyle örnek bir isimdi. Ve örnek olmanın ötesinde, yani kürsüdeki hitabında o kavlileyin Vanlıoğlu hocamız da temerküz etmişti. Ve bu kadar güzel ifade tarzıyla da gönüllerimizi, gönülleri fethetmişti. Ve son demlerinde tabii kendisini doğrusu görme imkanım olamadığı için de çok üzgünüm.
Birkaç hafta önce Masum'a onu söylemiştim. İstanbul'a şöyle bir gelişimde kendisini ziyaret etmek isterim demiştim. Fakat nasip olmadı. Şimdi musallada kendisiyle beraberiz. Rabbim inşallah taksiratını hasenata tebdil etsin. Amin. Cennetiyle, cemaliyle hep birlikte bizleri müşerref kılsın. Amin. Ve sevgili Peygamberimizin özellikle Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında hep birlikte bizleri haşru cem eylesin. Amin. Tekrar ruhi için El Fatiha.
Kıymetli cemaatimiz, merhume Melek Tiryaki hanımefendi Necati Bey kabristanlığında Büyük İslam alimi muhterem Ahmet Vanlıoğlu hocamız Edirne Kapı Sakız Ağacı mezarlığında defnedilecektir. Fatih Belediye Başkanlığımızın tahsis etmiş olduğu araçlar gelmek isteyen kardeşlerimiz için mevcuttur. Bilgilerinize arz olunur. Öncelikle Melek Tiryaki hanımefendi annemizin naaşını alıyoruz kıymetli cemaatimiz.
Tamam, bu ilk cenazenin çıkışına da bir yardımcı olun arkadaşlar.